Buyur abla.
Biz sınır kapısından ilk girer girmez bize manevi duyguyu ilk tattıran Türk bayrağı, ikinci de Mimar Sinan'ın son eseri olan Edirne Camisi oluyor. Bizi çok yani böyle eskilere de götürüyor, maneviyen de bir huzur veriyor.
Devletimizden gurur duyuyor. Bayrağımız var bizim. Bayrağı gördün müydü, askeri gördün müydü? Ben çok duygulanırım, ağlarım.
Duygulanıyor.
Ölüm geliyor aklıma, ibadet geliyor, her şeyi insan daha duygulanıyor. Her an bu yalan dünya.